Bu algoritmalarımızın olgunluk seviyesine gelmiş olduğunu gösteren bir test oldu.
Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Türk savunma sanayi dev adımlar atmaya devam ediyor. Son yıllarda savunma teknolojileri üretiminde ön plana çıkan HAVELSAN, Karma Sürü Operasyon Merkezi'nin saha testini gerçekleştirdi. Ankara Kalecik'teki İHA Test Merkezi'ndeki testte iki bulut altı insansız hava aracı BAHA, iki insansız kara aracı BARKAN ve beş drondan oluşan drone sürüsü birlikte görev yaptı. HAVELSAN Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar, testin nasıl gerçekleştirildiğini anlattı.
Burada iki adet öncü İHA'mız havada keşif yapıyorlar. Yerdeki insansız kara araçlarını yönlendirebiliyorlar. Yerdeki insansız kara araçları hedefleri tespit ettikten sonra ayrıca o bölgeye e, sürü dronlarımızı da göndererek bu bölgedeki keşfi oradan sürdürmeyi sağlıyoruz.
Sürü zekasını uygulamak için çalışmalar yapıldığını belirten Nacar, sistemi geliştirmek için çalışmalar yürüttüklerini söyledi.
Daha fazla sayıda insansız hava aracının, insansız kara aracının ve sürü dronların olabildiği, birkaç sürü drone'un aynı anda faaliyet yapabildiği senaryolar üzerinde çalışarak biz bu ekosistemi geliştiriyor olacağız.
Son saha testinde tüm araçlar görev paylaşımı yaparak kendilerine verilen görevi yerine getirmeyi başardı.
Bu operasyon merkezi sayesinde birden fazla çoklu görevi aynı anda tek bir komuta merkeziyle yapabilme kabiliyetine otonom olarak erişmiş olacağız.